Başkanım merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle bizleri kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
İsmim İsa Zor. Siz de hoş geldiniz bu arada tekrardan.
Hoş bulduk.
İsa Zor, 2024-2026 inşallah dernek yönetimi bizde bulunmakta. Her iki senede bir seçimlerimiz yapılmakta. Yeni kadromuzda biz bu sene özellikle çok genç kadromuz var. Özellikle gençlerden oluşturduk kadromuzu ve aktif olarak da yöresel köy derneği olduğumuz için ağırlıkla yöresel ve kendi insanımızın çalışma hayatını düzenleme, işte düğün, davetiye işlerine yardımcı olmak, kültürel faaliyetlerde bulunmak, işte kendi memleketimizin sıkıntılarını dile getirmek için bu da dernek faaliyetlerini yürütmekteyiz.
Çok güzel. Kadın kolları, gençlik kolları olarak bir açılım olarak bahsetmek isterseniz onları da alabiliriz sizlerden.
Gençlik kollarımız şöyle var. Öncelikle bir başlangıçta bu işe başlayalım. Gençlik kollarına biz hiç ihtiyaç duymadık. Gençlik kollarını yeni yeni oluşturmaya başladık. Çünkü genelde gençlerden oluştuğumuz için ekstradan bir gençlik kolları ihtiyacımız olmadı. Ama şu dönemde daha çok genç olduğumuz için bir gençlik kolları kurduk. Faaliyetlerimize de çok yoğun bir şekilde başladık. Esasında siz de bugün tam üstüne geldiniz. Bugün de bizim bir folklor çalışmamız olacaktı.
Çok güzel.
Ondan da isterseniz biraz kesit size sunumu yapabiliriz.
Çok güzel olur.
Kadın kolları olarak da çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah onu da kadrosunu oluşturduk. Elimizde bir ana kadro var ama yasal olarak ilan etmedik. Bunu da yakında ilan edeceğiz.
Hayırlısı olsun inşallah.
Ben teşekkür ederim.
Yapmış olduğunuz farklı faaliyetleriniz varsa bunlardan da kısaca bahsedebiliriz.
Farklı faaliyetler işte genelde Artvin Derneği olduğumuz için Artvin'in tanıtımı özellikle daha çok şöyleydi. Artvin'in tanıtımını hep başka dernekler, vakıflar altında yapıyorduk. Ama bundan sonra inşallah kendi derneğimizin İsmini de ön planda tutarak daha çok kitleye sesimizi duyurmaya, daha çok Artvin'in tanıtımını yapmaya katkıda bulunacağız inşallah.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Yeni dönemde planlamış olduğunuz programlar vesaire herhangi bir faaliyetleriniz varsa bunlardan da bahsedelim isterseniz.
Yeni dönemde planlarımız zaten planlar bitmiyor. Bizim planlarımızı hem yapmak istediğimiz şey planları daha çok aktivite ve uygulanabilir hale getirmek.
Hı hı.
Uygulanabilir hale getirmekte bu da kadromuzun da bize katkısı aslında çok güzel oldu. Hele bu dönemde çok güzel bir katkıları oldu bizlere. Her dediğimizde şu yapılacak dediğimizde hemen koşturabiliyoruz. Kısa sürede problemlerimizi çözebiliyoruz.
Çok güzel.
Yakın dönemde işte pikniklerimiz olacak, gezilerimiz olacak. Kitle olarak mesela çok çoğulcu hareket ettiğimiz için daha doğrusu küçük gruplarla biz hareket etmiyoruz. Genelde tamamen katılımcı şekilde hareket ediyoruz.
Hı hı.
Pikniklerimiz devam edecek şey olarak. Ondan sonra Artvin'in kurtuluş günleri, Artvin'in tanıtım günleri. Burada zaten bireysel olarak boy gösteriyorduk fakat bu sefer de dernek olarak daha çok aktivite olacağız inşallah. Çalışmalarımız zaten şey olarak da devam ediyor.
Esenler'de Artvinliler olarak gümbür gümbür yeni yıla başlıyoruz diyorsunuz.
Evet.
Başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlara vesile olsun inşallah. Bizi kabul ettiğiniz için Esenler Vizyon Haber olarak çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Merhaba Zafer Bey. Başkan yardımcımız olarak derneğimiz hakkında ek bilgi vermek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Öncelikle Vizyon Haber'e hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim.
Yeni kurmuş olduğunuz bir yayın sitesi. Rabbim muvaffak etsin inşallah.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Tabii bizim derneğimiz 2002 yılından beri İstanbul'da faaliyet göstermekte. Büyüklerimiz buraya kadar getirdi. Bundan sonra da bir ay önce görevi biz devraldık.
Hayırlı olsun.
Başkanım zaten anlattı faaliyetlerimizi. Yalnız bizim sadece faaliyetlerimiz köyle, dernekle alakalı da olmayabiliyor. Biz gençlerimizi Abdülhamit'in yolundan, Erbakan Hoca'nın yolundan yetiştirmeye gayret ediyoruz.
Elhamdülillah.
İmanlı ve inançlı nesil yetiştirmeye gayret ediyoruz. Dolayısıyla da yükümüz ağır. Gençlik kolları kurduk, çok güzel oldu. 50 taneye yakın gençlik kollarımız var. Onları da hayırlı hizmetler yapmaya Allah nasip etsin diyorum.
Amin inşallah.
Bizim bir derdimiz daha var. Yaklaşık 2004 yılında, 20 yıl önce mahallemiz tamamen yandı.
Çok geçmiş olsun.
Yani hiçbir şey kalmadı. Tabii cana Allah zeval vermesin. Canımıza hiçbir şey olmadı ama mahallemiz kül oldu.
Büyük bir kayıp yaşadınız.
Büyük bir kayıp yaşadık. İşte çeşitli prosedürleri var bunun yapılmakla alakalı ama henüz mahallemize bir kazma vurulmuş değil. Dolayısıyla insanlar köyde yaşama zorluklarını çekiyorlar yani. Çünkü bir mahalle yok oldu. Devlet büyüklerimize başvuruyoruz. İşte bunun dosyaları vesaire evrakları var. Ama henüz bir yol kat etmiş durumda değiliz.
Sizlerin vasıtasıyla onlara sesleniyorum. İnşallah onlar da bize yardımcı olurlar. Tekrar köyümüzü inşa ederiz. Yaşlılarımız var. Gitmek istiyorlar fakat gidemiyorlar. Onların da dualarını, hayır dualarını alırız inşallah.
İnşallah en kısa sürede çok büyük geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çözülmesi dileğiyle diyorum.
Rabbim bir daha hiç kimseye göstermesin inşallah.
Amin inşallah. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederim.